Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ocak ayındaki çekilişimizde 3 arkadaşımızı belirlemiştik. Bu arkadaşlarımızla tek tek uzun uzun görüştük. Hepsinin söz verdiğimiz gibi açılımları yapıldı. Şubat ayı içinde çekilişimiz olacak. Bunun için öncelikle kanalıma abone olmanız gerekiyor. Abone olmayanların kurada çıksanız dahi kontrol ettiğimizde geçersiz sayılır. Başka bir arkadaşımızı çekeriz. Onun için öncelikle abone olmanız, sonrasında izlediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız yeterli olacaktır. Kurada olacaksınız. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bunun dışında size nasıl ulaşırım diyorsunuz. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi Şubat ayıyla devam ediyoruz. Yükselen yengeç burçları, yengeç burçları, ay ve güneşi yengeç olanlar sizlerle Şubat ayı için devam ediyoruz. Bir ferahlı haber alacaksınız veya almışsınız yengeç burcu. İçiniz böyle oh demiş. O kadar da sevinmişsiniz diyebilirim size. Bu kan bağınız olan bir insanla alakalı, çocuğunuz olabilir, kardeşiniz veya anne babayla alakalı kesinlikle bir konu içinize böyle su serpmiş diyebilirim. Öncelikle şöyle falınızı çevireyim. Kocaman bir F harfi var. Bir F harfiyle alakalı bir haber alacaksınız diyebilirim. Şimdi 3 tane insan var. Kendi hanenizin içinde bulunan insanlar olabilir. Dışarıdan da 2 tane insan var. Dışarıdaki iki insan bir karı koca gibi orta yaşlı veya orta yaşı aşmış iki insan. Sanki bunlarla alakalı da bir haber var. Ama 3 kişinin bu insanların hanesine gitmesiyle alakalı veya bu 3 kişi ilgilendiren bir konu. Yani toplamında 5 kişi oluyor. Böyle bir durum söz konusu olacak. Devletle alakalı, resmi bir konuyla alakalı hükümet kapısından alacağınız bir haber sizi çok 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 mutlu edecek. Bir haber alacaksınız. Aldığınız haber hemen telefona sarılacaksınız. Birilerine değil birkaç kişiye sanki haber vermek durumunda olacaksınız. Şimdi iş yeri yazıyor burada. Bildiğiniz iş yeri ve büyük harflerle yazılmış. İş yerinin altında kocaman bir ev konusu. Onun yanında <clears throat> S harfi, A harfi, kocaman kuş yazıyor aynı zamanda. Sizin böyle o kadar belirgin yazılarınız var ki keşke gösterdiğimde görebilseniz direkt buradaki yazıları. Fakat bir yolla bağlantılı, birinin bulunduğu yerden ayrılıp başka bir yere gitmesi. Şimdi bu bir tayin olabilir, atama olabilir. Bir iş yerinden bir iş yerine geçmek, bir bölümden diğer bir bölüme geçmek gibi bir konuda olabilir. Şimdi bazı insanlar için de sanki zaten çalışıyorsunuz, iş başındasınız, görev halindesiniz. Görev yerinizin değişmesi gibi veyahut da yeni bir iş buldunuz, girdiniz, çalışıyorsunuz, siz veya bir yakınınız ama yeniden gelen bir teklifle alakalı bir değerlendirme de burada söz konusu gibi gözüküyor. Şimdi yengeç burçları Ocak ayı içinde elinizden gerçekten yüklü miktarda paralar çıkmış ama aynı zamanda da yüklü miktarda paralar gelmiş. Şubat ayında da evet elinizden çıkacak ve girecek paralar söz konusu ama bu paraların hep meblağ büyük. Küçük paralardan bahsetmiyorum. Belki ticaretle uğraşıyorsunuz. Bilemiyorum. Her birinize göre ayrı ayrı değişir. Kafanızda böyle bir haneyle alakalı bir konu, eşya, sanki yığılmış bir eşya veya alınacak bir eşya. Bunlarla alakalı aklınızdan geçirdikleriniz var. Bazı yengeç burçlarının <clears throat> böyle bir plan, bir proje içine girmesi gerekiyor. Bazı yengeç burçlarında da bir taşınma var. Bakın bu taşınma planlı, programlı bir taşınma değil. Beklediğiniz bir durum değil, beklemediğiniz bir durumla karşılaşıp alelacele toplanıp veya eşyanın belirli bir kısmını alıp gitmek veya çok yakınınızdaki birini götürmek, yerleştirmek gibi bir durum var. Şimdi yengeç burçları, ya siz bir yalanın içinde kalmışsınız ya da siz bir yalan söylemişsiniz. Bunun kaygısı, korkusu ve endişesi içerisindesiniz. Bir şeyin açığa çıkması veya birinin bir şeyden şüphelenmesi gibi bir konu. Bunu böyle bir 1, 2, 3 gün sanki kafanıza takacaksınız. Sonrasında da böyle bununla alakalı bazı şeyler olacak ama özellikle evli çiftlerde veya uzun zamandır ilişkisi devam eden çiftler arasında böyle bir gerilim, böyle bir güvensizlik söz konusu olacak. Onu söyleyebilirim. Bazı yengeç burçları bakın şurada bir kadınla bir erkeğin nasıl kucaklaştığını umarım görüyorsunuzdur. Bir şeye sevineceksiniz. Eşinizle beraber çok sevineceğiniz bir olay olacak. Sanki imkansız diye düşündüğünüz, olmaz diye düşündüğünüz bir şeyin gerçekleşmesi, aniden gelen bir haberle de çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Bazı yengeç burçları. Evet, F harfi falınızda çok yoğun çıkmış. Onu net söyleyebilirim size. Böyle bir sürüngen hayvan çıkmış. Uzaktan uzağa, geriden geriye. Sanki böyle sizi takip eden birisi gibi çıkmış veya kendini iyi gibi gösterip ama niyetinde sıkıntı olan bir insan. Bu insana karşı da böyle dikkat etmeniz konusunda burada bir uyarı var. Bir insanın bir yere yerleşmesi, bir yere demir atması veya işte sabit olmayan bir işiniz. Mesela işte taşeronda çalışıyorsanız kadroya geçmeniz gibi düşünün. Böyle bir yerini sabitleşmesi, ayaklarını yere sağlam basmakla alakalı da bir konu var. 9 rakamı çok belirgin çıkmış burada. Onu da söyleyebilirim size. Adında veya soyadında G harfi olan kısa boylu bir insan. Bu insanla alakalı karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. <clears throat> Şöyle diyeyim size, tam böyle yatmıyor ama yatar oturur vaziyette. Sıkıntılı değil bir insan. Bir insandan helallik almak, bir insanın gidip elini öpmek. Bakın bu bir kadın. Sanki el öpen kişi de bir erkek ama bir insanla vedalaşmak da olabilir bu. Bir yerden gelmişsinizdir, tekrar gideceksinizdir. Bunun gibi düşünün. Bir kadının yanına gidip böyle helallik almak gibi, vedalaşmak gibi, el öpmek gibi bir durum var burada bazılarınız için. Evet, kaygı duyduğunuz bir konu var. Kaygı yaptığınız bir konu var. Telefonla alakalı beklediğiniz bir haber veya telefonunuzla alakalı kaygı yaptığınız bir durum diyebilirim size. Bazen kafanız çok çalışıyor yengeç burçları. Bazen de sıkıştığınız zaman sanki böyle bir kafanız duruyor. Onu söyleyebilirim size. Arabayla alakalı bir konu, kendinize veya bir yakınızın arabasıyla alakalı bir konu, kesinlikle elden bir para çıkması. Bununla alakalı bir durum ya yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Hane ve hanelerle alakalı ev alıp satmak gibi bir durum, evle alakalı böyle bir olay, bir haneyle alakalı bir konu gündemde olacak ama birisiyle bir tartışma yaşayabilirsiniz, bir erkekle bir tartışma da yaşayabilirsiniz gibi görüyorum. Yurt dışı ile alakalı yakın çevrenizden bağlantısı olan insanlar, yurt dışından gelen haberler, sanki bunlarla alakalı bir konunun içinde, o konuşmanın içinde de bulunabilirsiniz. Öyle diyebilirim size. E harfi çok net çıkmış. Bir E harfi var burada. Onun dışında da bir A harfi, bu A harfiyle alakalı bir gelişme, bu A harfiyle alakalı böyle bir oluşum <clears throat> söz konusu olacak ilerleyen zamanlarda. Kendinizce aydınlığınız var. Yani bir şeyleri çok fazla kafaya takmıyorsunuz. Kendinizi yormuyorsunuz. Sanki bunu düstur edinmişsiniz. Öyle diyeyim size. Böyle bir konu olacak. Aslında böyle bir konu gelecek mesela. Bu konu birazcık karışık ama sizin bakış açınız konuyu öteleyeceksiniz. Sanki vakti zamanı geldi mi düşünürüz gibilerinden veya cevapsız bırakacağınız bir konu gibi bir durum yaşayacaksınız sevgili yengeç burçları. <clears throat> Kocaman bir balığınız var. Bu balığınızın birazcık zamanı var. Bu balığın üstünde oturan insanlar da var aynı zamanda. Eşle alakalı veya partnerinizle alakalı bir konuşma. Bu konuşma birazcık gergin bir konuşma, fikir ayrılıklarının olduğu bir konuşma veya böyle iğneli sözler diyebilirim size. Seçe seçe konuşacağınız bir konuşma da söz konusu olabilir.
Bir bayan, hanenizden bir bayanın hastalığı, böyle bir yatacak bayan var ama böyle sıkıntılı bir yatış değil. Bir gribal enfeksiyon da olabilir, ufak bir rahatsızlık da olabilir. Böyle bir haber var. Bunun dışında 9 rakamı gerçekten çok vermiş size. Aynı zamanda Y harfi mevcut. Karşılıklı konuşmalar yapacaksınız. Bir yerde, bir ortamda bulunabilirsiniz. Bir yemek, bir masa hanenizde de gerçekleşebilir. Bir yerde de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ama böyle bir yemek gibi bir ortam, bir masa ve masanın etrafında insan veya insanlar gibi bir durumda söz konusu gözüküyor. Sizde de bir bebek haberi var. Kesinlikle böyle bir hamilelik veya yeni doğumla alakalı bir bebek de olabilir. Bir haber duyacaksınız. 21 rakamı aynı zamanda 22 rakamı aydınlıkta çıkmış gözüküyor. Bir imza, bir senet, bir anlaşma yapılması, bu anlaşmanın eğitimle alakalı bir konunun olması ama burada yaşayacağınız bir gerginlik, çocuklarınızla alakalı bir konuda bir imza, senet, böyle bir durumla alakalı ama eğitime dayanıyor sanki. Bir konuda böyle bir anlaşmazlık yaşayacaksınız. Bunu net söyleyebilirim. Kocaman falınızda M harfleri mevcut, çok fazla çıkmış. Elinizde bir şey almak, yanınızdaki bir insanla birinin evine gitmek, elinizde ama böyle bir şey götürmek. Böyle bir ortamda bulunacaksınız. Bunun hemen yanında böyle bir kalp var. Onu söyleyebilirim. Aynı zamanda bir konuda bir gerilim yaşayacaksınız. Ok yaydan çıktı artık diyeceksiniz. Gerçekten de elinizde ok ve yay var ve kendiniz çekiyorsunuz bu oku. Nereye, ne istikamete, neyle alakalı onu bilemiyorum. Ama böyle bir konuda gerçekten bir gerilimle alakalı bir durum söz konusu gibi gözüküyor. Evet, şimdi bir de tarot kartlarımızdan Şubat ayı için destek alalım. Evet, devletle alakalı bir konu. Gözlerinin altı isli olan orta yaşlı bir insandan kılıcını kaldırmış, sözü keskin, sözü geçen bir insan, otoritesi olan bir insan. Sanki bu insandan bir beklentiniz var. Bu beklentiyle alakalı da böyle bir gelişme olması söz konusu gibi gözüküyor. Bazen böyle yorgunsunuz. Bazı yengeç burçları yorgun. Bir yere varmaktaki sanki son aşama, son çaba, elimdeki son fırsatı değerlendirmek gibi bir durum. Ama şöyle söyleyeyim size, ailecek sevineceğiniz bir durum olacak. Kendi ailenizin içinde bir mutluluk yaşanacak. Onun dışında da bir kalp kırıklığı, bir ihanet, üçüncü bir şahsın Üçüncü bir şahsın devreye girmesi, bu aileden birisi de olabilir, çevreden birisi de olabilir, bilemiyorum ama bununla alakalı bir durum, bir gerilim, bir konu. Sonrasında bir şeyler toparlanacakmış gibi gözüküyor diyebilirim sizlere. Evet sevgili yengeç burçları, öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek ay görüşmek üzere. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.